Bu kadar bulabildim Sıraç. Kimsede para yok.
Ne yapalım be doktor? Buna da şükür. Öderim geri.
Boş ver, boş ver. İşin görülsün de gerisini boş ver.
Siraç.
Hoş geldin baba.
Hoş bulduk.
Hayırdır?
Bekir nerede?
Nasıl üzüldüğümü anlatamam Zeliha.
Sağ ol Yusuf.
Kim yaptığını bulmuşlar mı? Bir gören filan.
Yok.
Deniz gibi iyi bir adama kim yapar bu hayvanlığı ya? Aklım almıyor. Öfkeden gözü dönmüş biri olmalı. Ama kim?
Dede. Hop Malik. Hayırlı işler.
Bekir! Oğlum neredesin sen? Niye evine gelmiyorsun?
Dede işim vardı da.
Ne işidir bu?
Mühim iş dede. Hayatidir.
Hangi iş ailenin sokakta kalmasından daha mühim ha?
Dede ne diyor bu ya?
Oğlum, eğer bugün ev kirasını denkleştirip de mal sahibine veremezsek bizi evden atacak. E, Siraç ben hallederim diyor ama onun eti ne, budu ne?
Yok yok dede, doğru değil. Senin daha mühim işlerin var değil.
Acıyor mu? Az daha kızım.
Buyurun hanım. Ne aramıştınız?
Ha, biz e, Kürşat'a bakmıştık.
Kürşat yok. Ne işiniz vardı ki onunla?
Onun bir arkadaşı var, onunla konuşacaktık.
Aşağıda bir kahve var. Onun arkadaşları genellikle orada otururlar.
Sağ ol. Gel kızım.